Onların bir memuriyeti gibi çalışan onlara bağlı sendikalara da sesleniyoruz. Bu kanunu geçirmeyin. Bu kanun bu toplumun geleceğini inşa eden öğretmenlerin yok edilmesi kanunudur. Dolayısıyla toplumu yok eder. Bu kanunu kanunun geçmemesi için milletvekillerine seslendik, seslenmeye devam edeceğiz ama daha çok halkımıza sesleniyoruz. Gelin bu kanunu hep birlikte engelleyelim. Çocuklarınız için, geleceğimiz için, hepimiz için bu kanunu engelleyelim. Teşekkür ederim.
Özlem Hocam şunu verebilir miyim?
Patronlara değil, öğretmene güvence. Patronlara değil, öğretmene güvence.
Sayın basın mensupları, basın açıklamamızı bitirmeden hemen önce şunu vurgulamak istiyoruz. Taleplerimiz çok acil, taleplerimiz çok yaşamsal ve çok uzun zamandır bekliyoruz. Yeni dönem gelmeden, Eylül ayı gelmeden, yeni dönem başlamadan öğretmenler okul kapılarından içe, içeriye girmeden ana talebimiz olan taban maaş hakkı için görüşmelerin hızlanması ve artık dönem başlamadan sonuca ulaşmasını bütün yaşamsallığıyla söylüyoruz, bütün aciliyetiyle söylüyoruz. Bu nedenle görüşmeler sürerken biz yirmi altı Mayıs'ta başlattığımız, kırk gün önce başlattığımız eğitim nöbetimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Egemenlik Parkı'nda sürdüreceğimizi söyleyerek basın açıklamamızı burada sonlandırıyoruz. Teşekkürler.
Yaşasın eğitim, dayanışma.